Herkese selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün üç tane kuzu aldım. Böyle ev için kesip yemeye hesaplı denk geldi. <coughs> Onları şimdi idareten küçük ahıra koymuştum. Onları bu tarafa geçireyim. Onları da ufak ufak çekeyim. Ahırımızı göstereyim. Boş. Daha önce burada da koyun kuzu yapıyordum. Şöyle. Şu karşıyı danalar açtı. Buraya kuzu bölmesi falan yapmıştım benim. Koyunlarım vardı danalardan önce. Oluğu oradan geçireyim. Hani biliyor musun demeyin. Geçen yıla kadar benim koyunlarım vardı. kırk elli tane. Sonra olmadı, para kazanamadık. Koyunları satıp dana toplamıştım işte. Bir, bir buçuk yıldır da dana yapıyorum. Almayacağım demiştim ama gene dayanamadım, aldım. Fazla bir şey değil zaten, üç tane. Şimdi kuzularımızı göstereyim. Buraya geçirelim. Buranın çeşmesi falan da var. Daha rahat olur benim için. Devam edelim. Evet, kuzularımız bunlar arkadaşlar. <coughs> Dişi üçü de. Toklu kuzu, kuzuluktan yeni çıkmışlar yani. İyiler yani, o kadar kötü değiller. Bunlar nasıl oldu? Osman kardeşime kurbanlık erkek topluyorduk kesmek için. Onu da kuzuları getiren arkadaş toplu getirmiş. İçinde üç dişi iki erkek vardı. Dişilerle alırsanız şu para, erkekleri sadece alırsanız şu para dediler. Dedi. Ben de dedim tamam, dişileri de ben alayım madem. Hesabı da uygun olunca aldım. Zaten bildiğim, anladığım hayvanlar. Bunları buraya koydum. Burada zaten danalar vardı önce. Çardağı yapmadan önce işte buraya giriyorlardı soğuktan. Burası biraz ters kalıyor. O yüzden diğer büyük ahıra alacağım bunları. Bu oluğumuzu buradan buraya katayım.
Daha sonra orada samanlık var. Samanlığa da balya arka taraftan balyayla yonca atacağım. Başlayalım. Evet, oğlumuzu buradan karşıya göndereyim. Şöyle buraya koyalım. Evet. Şimdi kuzularımızı getirelim buraya. Buraya ne koysak ki? Evet. Buraya geçtiler.
Evet. Burası tamam. Şimdi suluğumuzu getirelim. Buraya parça hortum getirelim. Sonra sularını doldururuz. Evet, burada rahatça dururlar. Samanlığımıza da bir bakalım. Uzun zamandır boştu. Kedi falan yavrulamıştır. Oradan balya atacağım buraya. Altında kalmasın. Evet, samanlığımız boş. Kapatalım. Gidelim. Evet. Ne oldu? Bunlar da ilk defa gördüler kuzuları. Şunları alalım. Yemesinler. Ne oldu lan? Şimdi arkadaşlar buradan iki yonca balyasıyla bir fasal götürüyorum. Arkadan samanlıktan atayım. Kuzulara oradan veririm. Buradan götürmem.
Bunun altı ıslanmış. Şuradan kurudan. Evet, şimdi gidelim samanlığa atalım bunları. Evet. Düşürmeden gidelim. İnşallah. Şöyle geri geri çıkalım bari. Çıkmadı. Olmadı. Büyüğü açacağız. Evet, bizim samanlık buraya bakıyor. Delikten atacağız. Evet. Şimdi bunları buradan atalım.
Bu da tamam. Evet, bu kuzulara yavaş yavaş bakacağım. Etleneni işte Ramazan'da, kurbanda Allah izin verirse keseceğiz. Şimdi orayı düzenleyelim. Evet, balyamız burada. Şimdi hortum getirdim. Şu çeşmemize de hortumu takıvereyim. Sularını doldurayım. Ondan sonra tamam. Bunlar burada rahatça yatsın kalsın. Şöyle pensemizi de bırakalım. Şimdi bunu buraya takalım. Telimiz neredeymiş? Buradaymış. Ne oldu sana? Allah Allah.
Hortumu bağlayamadım değil mi? Şimdi tamam. Şuradan keseyim ya. Zaten patlamış. Bıçak da var ya. Allah'ım ya. Sularını da doldurayım. Rahat rahat içsinler. Yani danalar biraz daha duraydı. Duvarları komple indireceklerdi. Buraya geçince biraz daha gözüme iyi geldi kuzular. Orada küçük gibilerdi. Maşallah. Evet. Bunlara yonca veriyorum. Fasal, arpa, biraz da pamuk küspesi ekliyorum. Danaların pamuk küspesinden az az veriyorum. Evet arkadaşlar. Bu videomu da burada sonlandırayım. İnşallah beğenirsiniz. Yani içerik bulmakta zorlanıyoruz. Kış günü olduğu için. Yani sürekli de hayvan dana yemlemesi çekmek çok uygun olmaz. İşte ara ara iğne falan çıkıyor. Onları çekiyorum. Elimden geldiğince içerik üretmeye çalışacağım inşallah. Siz de abone olup beğenirseniz Biraz daha keyifli olur videolar, en azından çekerken keyif alarak çekerim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler, iyi günler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.